Evet arkadaşlar, sayfa on altıdan devam ediyoruz. Şimdi ne demiş? Şurada bir bilgi var mı bakalım. Ee, şunu söylemiştik, U kuralı olarak e, x artı y bu iki açı birbirini bütünlüyordu. Yani x artı y'nin yüz seksen derece olduğunu unutmuyoruz. Ne demiş? Bir taktik demiş. Ee, doğru açı sorularında sivri köşelerden paralel çizmek veya olan paralelleri uzatmak işe yarar diyor. Tabi bu bir e, çözüm yolu için bir seçenek. Bakalım şimdi birinci sorumuza. Çok basit bir soru. E, paralel olduğu için A, A B ile D E paralel demiş. Burası kırk ise buraya yüz kırk kaldı. yüz seksene tamamladı. yüz kırk ile yetmişi topladık. iki yüz on. E, geriye de yüz elli derece kalmış oluyor. X açısına üç yüz altmışa tamamlıyor çünkü tamamı üç yüz altmış. İkinci soru yine basit. Bakın biraz yaklaştırmam lazım. Şurada küçük bir üçgen var. Şu paralelliği şöyle uzattık. Yani şuradan şu C'den şöyle paralel de çizebilirsiniz. Şu paralelliği de uzatabilirsiniz. Ee, şu yetmiş beş olduğuna göre bu açı da yetmiş beş. Şurada gördüğünüz gibi şu açıyı biraz daha yaklaştırayım. Ee, şu açı da yetmiş beş. Neden? Yöndeş açılar bununla bu. Şimdi çok kullanacağız dedik. Üçgende e, iki iç açının toplamı bir dış açıya eşit. Şu yüz yirmi olduğuna göre şuradaki küçük açı şuradaki açı altmış derece gördüğünüz gibi. E, altmış olduğu için altmış ile x'in toplamı da yetmiş beş. Yani iki tane şuradaki iç açı şuradaki dış açıyı verecek. Yani x de on beş derece olacak. Üçüncü sorumuz yine basit bir soru. yüz otuz demiş. Şuraya ne kaldı? elli. Neden? yüz seksene tamamladık şurayı. yüz otuz ise burası elli dedik. Ee, daha sonra şuranın da elli olduğunu biliyoruz tabi. Ona gerek yok. Burada bir şey söylemiş. E D B açısı elli bulduk biz. Ee, o zaman B D C açısına B D C açısı yarısıymış bunun. Ee, onun için B D C'ye yirmi beş yazdım. Daha sonra yine iki iç açının toplamı bir dış açıya eşit. Bakın şu üçgende iki iç açının toplamı komşu olmayan öbür taraftaki dış açıya eşit. Yani yirmi beş ise bu x'e de ne kalıyor? yüz beş kalıyor. Tabi bunlar da değişik çözüm yolları, kendiniz de bulabilirsiniz. Ee, yine basit bir soru bakın. Ee, şuradan başlayalım. yüz elli dereceyi vermiş, x'i vermiş, y'yi vermiş, açıortay olduğunu söylemiş. Ee, daha sonra ne yaptık? Ee, şuradaki açıya otuz dedim, otuz dedim, altmış, altmış. Neden altmış? Şurada Z kuralı var. Şu yüz elliden dolayı şu otuz oldu. Bu otuz olunca bu otuz oldu. Şurada altmış derece oldu. Şunun tamamı. Burada Z kuralını görüyorsunuz.
Bu altmış ise şuradaki açı da altmış oldu. Buradaki açı altmış olunca bu da altmış oldu. Açıortay çünkü. Ee, daha sonra y'ye ne kalmış oldu? altmış kaldı. yüz seksene tamamladık. X'e de üçgenden dolayı otuz, altmış ise şu açı ne olur? doksan derece olmuş olur. doksan artı altmış, yüz elli derece olmuş olur. Evet, sayfa on yediden devam edelim. Ne diyor bakın? Üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen, dış açılarının toplamı üç yüz altmış derecedir. Bildiğimiz bir şey zaten. İç açılar yüz altmış, dış açıların toplamı da üç yüz altmış. Ee, hatta dış açıların toplamı bütün üçgen, dörtgen, beşgen, bütün çokgenlerde dış açılarının toplamı üç yüz altmış derece oluyor. İç açılar değişiyor ama dış açılar hiçbir zaman değişmiyor. üç yüz altmış derece oluyor. Ne demiş? Dış açıları sırasıyla üç, dört, beş ile orantılıymış. üç K, dört K, beş K olsun dedik. Dış açıları toplamı üç yüz altmış, on iki K üç yüz altmış ise K'mız otuz oldu. K otuz olunca beş kere üç yüz elli, yüz yirmi, doksan. Bunlar dış açılar, dikkat edin. Dış açı yüz elli derece ise iç açısı otuz derecedir. Dış açı yüz yirmi ise iç açı altmıştır. Dış açı doksan ise iç açı doksandır. En büyük iç açıyı sormuş. Yani en küçük dış açının iç açısı da ne olur? doksan ise doksan derece olmuş olur. İkinci soru yine basit bir soru bakın. Ee, D A C açısına x dedik. Şurada D A C'ye x dedik. Ee, bir de bunu vermiş. iki katıymış. iki x yazdım. Sonra üçgenin iç açıları toplamı, büyük üçgenimizin iç açıları toplamı kırk, yetmiş beş artı üç x, üç açıyı topladık yani buradaki. yüz seksene eşitledik. yüz seksen, yetmiş beş, yüz beş kaldı. yüz beşi de, e, üçe bölerseniz x'imiz de otuz beş çıkar. Hangi açıyı sormuş? A D B açısını sormuş. A D B açısı, e, iki x. E, yani şu açıyı sormuş oluyor. X otuz beş ise burası yetmiş oluyor. Burası yetmiş olunca şu da yetmiş derece çıkıyor. Neden? İki iç açının toplamı bir dış açıya eşit. otuz beş artı otuz beş yetmiş oluyor. Üçüncü soruya bakalım. Yine basit bir soru. Ee, üçgenin iç açıları toplamı biliyorsunuz yüz seksen derece. Ee, şunu vermiş bize. İç açıları arasında böyle bir özellik var demiş. A ile B'nin toplamı üç tane C açısından küçükmüş. Şimdi şurada tek yaptığımız şey A artı B neye eşit? Yalnız bıraktım. yüz seksen eksi C. Yani şuradaki A artı B yerine yüz seksen eksi C dedim. Küçüktür üç C. Şurayı aynen yazıyoruz yani.
Ee, C bu tarafa gelirse dört C büyüktür yüz seksen oldu. dört C yüz seksenden büyükse dörde böldüğünüz zaman C büyüktür kırk beş çıkar. En küçük tam sayı değeri demiş. kırk beşten büyük olacaksa kırk altı en küçük tam sayı değeridir. Dördüncü sorumuza bakalım. Ee, ne demiş bakalım? yetmişi vermiş, sekseni vermiş. Şimdi gördüğünüz gibi A C B açısına x dedim. A C B şuraya x dedim. Ee, C B A açısı da x artı on oldu. Şuraya x artı on yazdık. Daha sonra en büyük üçgende iç açılarını topladık. yüz seksene eşitlemiş olduk. X, x, iki x, bir de yetmiş on var. seksen oldu. iki x artı seksen, yüz seksen ise e, x eşittir elli derece. Hemen elliyi bulduk diye işaretlemiyoruz. Hangi açıyı sormuş? E, D E B'yi sormuş. Çünkü D E B şurası arkadaşlar, gördüğünüz gibi E açısını sormuş. E, elli ise burası altmış derece, seksen altmış daha yüz kırk. Şuradaki açıya da ne kalmış oluyor? kırk derece kalmış oluyor.